Antalya Kemer'de düzenlenen beşinci Ayak Ustalar Dart Turnuvası'nda gençler kategorisinde birinci olan milli takım sporcusu Sevda Nur Gürcü ve Süleyman Can Durmuş, İspanya'da düzenlenecek olan Elektronik Dart Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki Gençlik Merkezi'nde dart yarışmalarına katılarak elde ettiği başarılarla milli takıma seçilen Sevda Nur Gürcü ve Süleyman Can Durmuş, Şanlıurfalıların göğsünü bir kez daha kabarttı. Şanlıurfa'nın gururu Gürcü ve Durmuş son olarak Antalya'da düzenlenen beşinci Ayak Ustalar Dart Turnuvası'nda gençler kategorisinde birinci oldu. Milli sporcular İspanya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na katılacak.
Yüzde seksen belediyeler ben yapışan İnsan Belediyesi sorularını açıklamasını beş metre
Sevda Nur Gürcü ve Süleyman Can Durmuş, Haziran ayında İspanya'da gerçekleşecek olan Elektronik Dart Avrupa Şampiyonası'na katılmak için gün sayıyor.
Merhaba hocam.
Ee, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde e, spora ve sporcuya önem veren e, bir anlayışla genç sporcuların dart sporuyla tanışmasına ve e, ulusal ve uluslararası yarışmalarda dereceler elde etmesine vesile
Gürcü ve Durmuş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nde müsabakalara sıkı bir şekilde hazırlanıyor.
yapıyorsunuz.
Halil Durmuş, Şanlıurfa Bocce Bowling Dart İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda iki bin yirmi yılından bu yanadır e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Dart antrenörü olarak çalışıyorum. Büyükşehir Belediye'mizin, hani devletimizin bize sunmuş olduğu imkanlar doğrultusunda biz de e, halka hizmet düşüncesiyle şu
Gürcü ve Durmuş, İspanya'daki turnuvanın ardından Temmuz ayında Letonya'da düzenlenecek olan Gençler Çelik Uçlu Avrupa Dart Şampiyonası'na katılacak.